Karpen PVC ve Alüminyum'un hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam ediyor.
Bu hafta da sizler için Kahramanmaraş Çağlayancerit'teyiz. Çağlayancerit halkına soruyoruz. Çağlayancerit'in en delisi kim, akıllısı kim ve en karizmatiği kim? Belediye başkanının çalışmalarına 10 üzerinden kaç puan veriyorlar? Buyurun hep birlikte izleyelim.
Selamünaleyküm. Şöyle bir aranıza oturabilir miyim dayıcığım?
Ne demek?
Ah, nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun Allah'ıma bin kelle şükürler olsun.
Ay, Çağlayancerit'te herkes gülüyor. Böyle herkes dinç dayı ya. Güzelliğiniz cevizden mi?
Elbette, elbette. Tabii, tabii. Yediğimiz havadan, ondan sonra yediğimiz şey, sudan tabii.
İçtiğiniz sudan. Her şey doğal burada.
Aba o doğal değil tabii.
Evet. Çağlayancerit denince aklımıza ne gelmeli?
Efendim her şey Cerit'in meşhur yani. Şu havasına göre meşhur yani.
Bir de Çağlayancerit'in delisi varmış, gördün mü?
Keşke 10 tane daha olsa delisi.
Hepsi mi deli yoksa?
Yok, hepsi değil. 10 tane olsun, zararı yok.
Şunda kaç tane var?
Şimdi benim bildiğim halihazır 2 tane. Biri Cevdet, biri de bizim Tola derik.
Çok güzel. Peki belediye başkanınız var Hanifi Bey.
Evet.
Çalışıyor mu? Hizmet yapıyor mu ilçeye? Ne yaptı mesela?
Ya gene de bir taş koyana babasına rahmet olsun.
Ha, o açıdan soruyorum.
Ha tamam.
Çalışıyor mu derken
Ya
kaç puan veriyorsun?
ne vereyim?
Ne bileyim 10 puan diyor.
10 puan vereyim ha, 10 puan. 10 puan.
Dayım nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür.
Buranın meşhuru da senmişsin.
Yok, hayır öyle bir şey yok.
Peki başkan çalışıyor mu?
Çalışıyor, çalışıyor.
Neler yaptı?
Neler yaptı işte, gerekenleri yapıyor.
Peki bir puan verelim dayım 10 üzerinden.
Ben de 20 veriyorum.
20 diyorsun. Abi sen nasılsın, iyi misin?
İyi ve rahatım.
İyi, güzel. Sen kaç puan veriyorsun başkana?
Yorum yok.
Tarkın gibi göğüsler açık.
İyi olmuyor.
Eski Türk filmlerindeki gibisin ya.
Öyle. Bundan sonra böyle bize ki yani.
Yeni moda bu diyorsun. Bağrını açacaksın diyorsun.
Yani yeni moda değil de
Eski modaydı, yeniye çevirdi.
artık bittik yani.
Kim bitirdi abi?
8'e yaklaştık.
Heh.
Bundan sonra böyle yani.
Yaş 80 mi senin?
Yakın şöyle bir iki fazla maşallah çek.
Allah abi tamam da 45-50 gibi maşallah.
Maşallah çekmişler.
Tü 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 tü. Yani 45-50 gibi ya.
Öyle yani. Öyle.
Maşallah ya.
Öyle.
Çağlayancerit denince.
Öte başında benim devrem.
Ha. Adam deden gibi duruyor abi.
Öte başı.
Bu nasıl oldu?
Öte başına şu kasketli benim devrem bu yani.
Allah Allah.
He.
Adam kullanıcı hatası var. Adam sona bırakmışlar abi.
Ben biraz
Çağlayancerit'in cevizinin dışında neyi meşhur?
cevizin dışında önce yağ meşhurudu. Tereyağı meşhurudu.
Evet. Peyniri diyorsun.
Peyniri işte tabii artıya göre.
Ağası diyorsun. İşte dayım ağası buranın.
Ha.
Ceviz ağası.
Yok yok yok, ben hiç yok.
Değil mi?
Bu da dayım.
Peki dayı.
He.
Belediye başkanınız var. Hanifi Başkan çalışıyor mu?
Ben bilmem ki, çalışıyorum, çalışıyorum.
Ya hizmet gelmiyor mu? Görmüyor mu?
Ya hizmeti nerede göreyim? Camiye geldim, camiden eve.
Cami iyi mi cami? Çok iyi.
Cami.
Hanifi Başkan çalışıyor mu?
Evet.
Şimdi oraya gitmek.
Bir puan ver canım. Bu herkes yani fikrini söyleyecek.
Ben bu Cerit'in kurucusuyum. Ana kurucusu üyesiyim ben.
Neyse, genel siyaseti bırakalım.
Üye. He, yani bırak, yani bırak onu.
Tamam, evet.
Onun için yani bana sorma.
Yani çalışıyor mu?
İyiliğin kötülüğün.
Ama iyilik kötülük söyleyeceksiniz. Adam yapıyor bir şeyler.
Bana sorarsan çok iyi, dağlar kadar. Ha şu böyle yüksek.
10 üzerinden kaç puan?
Çünkü <laughs> yani 10 puan veriyorum ya.
Abi puan ver. 10 üzerinden. Dağlar kadar neden yüksek?
Benim nazarımda öyle. Eskiden sağdan soldan kaçtık maçtık baktık olmadı. Geldik bir yere girdik. Orada duruyor yani.
Peki sen dur orada. <laughs> Merhaba dayı.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür çok iyiyim.
Allah iyilik. Maşallah bu cevizden mi ya? Yüzleriniz böyle nur yağıyor ya.
Rabbim bilir onu.
Ay kurban olayım Allah'a ya. Dayı sen de ara sıra öbür tarafa.
Heh, onu Rabbim bilir. İyi kötüyü mü onu bilir.
Hanifi Başkan çalışıyor mu? Hanifi Başkan çalışıyor.
Çalışıyor.
Bir puan verelim 10 üzerinden.
Çalışıyor. 100 puan veririm. 100 puan.
DH.
Tabii.
Yok herif.
Abi sen ne diyorsun?
Yok.
İşte ceviz ağamız.
Yok.
Abi çok karizma duruyorsun maşallah ya.
Buyur. Evet buyur.
Emekli göbekli bebekli mi burası?
He bura emekli.
Nasıl çalışıyor mu sana göre Hanifi Başkan?
İyi çalışıyor. Karınca kaderince iyi çalışıyor. Anca o adam.
Neler yaptı?
Ya işte bir şeyler yapıyor kendi kendine. Bir şeyler yapıyor.
Peki 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
7 puan veriyorum. Ben öyle fazla vermiyorum.
7 diyorsun.
Ben hiç puan vermiyorum.
Ne olmalı, ne olursa daha iyi olur peki? Eksik ne?
Buraya gelen güzel güzel meliyor.
Evet.
Buradan gitti mi hepsi unutuluyor. Çağırın geldin sahibi yok.
Ben Çağlayancerit'in bir de delisini arıyorum, gördün mü?
Delisin mi?
He.
Deli akıllı çok.
Ben de Türkiye'min delisiyim abi, sıkıntı yok. Cerit'in delisi dedim, seni gösterdiler.
Ya delisi diye bir şey yok. Allah'ın verdiği ayrı şey.
Deli olmadan veli olunmuyor abi ya.
Evet.
Atın iyisine, doğru adamın iyisine deli derlermiş abi, sıkıntı yok.
Evet. Evet.
Başkan çalışıyor mu? Hanifi Başkan.
Ya kendi halinde çalışıyor ya.
10 üzerinden kaç puan?
%50 verek, 60 verek ya bir şey olmaz.
60 diyorsun.
He.
Bence Hanifi Başkan çalışıyor mu?
Çalışıyor.
10 üzerinden
245 verek.
145.
Evet.
Sen çok karizma bakıyorsun abi ya.
Yok bu.
Kadir İnanır seni görse kıskanır ya. <laughs> Ya dayım ne güzel güldü bak. Ya abi Çağlayancerit'in delisi kim ya?
Güler. Ben delisi benim.
Ha, ben de Türkiye'nin delisiyim. Sıkıntı yok abi. Deli olunmadan veli olunur mu?
Olmaz yok.
Ha. Şimdi Hanifi Başkan çalışıyor mu?
He.
Çalışıyor mu abi?
Ya uğraşıyor adam.
Neler yaptı adam?
Ya o gücünün bir belediyeciliğin yapılması gereken ufak tefek şeyler yap.
Ne mesela işte bir iki yolu yapmış mesela, ben gördüm.
Ben normalde bak Allah için olsun ben muhalefetim. Oy vermedim ama çalışıyor.
Buranın en karizmatiği sensin herhalde.
Yok.
Ben abime gaz verdim de. Sence başkan çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Neler yaptı?
Ha niye?
Ya gücünün yettiği ufak tefek her şeyleri yaptı yani.
Evet, gerçekten 3 yılda güzel değişimler var.
Yok.
Eksiklerimizi ufak tefek
10 üzerinden kaç o zaman başkana?
9.
Sen abi?
Vallahi abi, abim biraz önce dedik yolu falan yaptı dedi de yol buranın zaten 30 senedir meselesiydi.
Ama önemli olan sonuç.
Yapıldı. 9 verdi, 5 verdi. Bana kalırsa 2. 10 üzerinden.
Diyor, saygı duyuyorum abi. Peki abi bir de buranın akıllısı varmış, onu gördün mü?
Akıllı kalmadı ki memlekette abi. Sen deli arıyorsun deminden beri memlekette akıllı kalmadı.
Kafayı yedik diyorsun.
Kafayı yedik abi.
Abi bu mazot, bu gübre ne olacak ya?
Aynen öyle.
Ne olacak abi?
Mazot 6 liradan 23 liraya düştü.
Yükseldi.
Düştü. <laughs> Düştü.
Hadi ya, ne zaman abi?
İşte 6 liradan 23 liraya düştü ya.
Ben de Cumhurbaşkanıyım o zaman abi.
30 liraya çıkınca 30 liradan 26-27 liraya düşünce seviniyorlar ya. Şunu sormuyorlar. 6 liradan niye 20-30 liraya çıktı diye sorgulamıyorlar ama 30 liradan 26 liraya düşünce o halkımız ona seviniyor.
Aman abi ben o konuda çok dertliyim. Şimdi girersek sabaha kadar konuşuruz.
Ya işte şimdi siyasete döküldük, boş ver.
Genel siyaseti boş ver.
Ha.
Siyaset yapmıyor, siyaset
He.
Aynen.
yapmıyor. Gerek yok
Ama
Şimdi Ceviz Festivali nasıl
siyasete.
şunu söyleyeyim, Ceviz Festivali'nin hakkında öncelikle şunu söyleyeyim.
buldun?
Alo.
Bu memleket için kim bir çivi çakıyorsa Rabbim
Alo.
Allah razı olsun.
ondan razı olsun.
Kim bir çivisini
Kim bir çiviyi söküyorsa Allah sülalesini azap etsin. Genelde sülalesini.
katılıyor mu? Katılıyor musunuz abi siz?
Çivi çakandan Allah razı olsun.
Katılıyoruz abi.
Ben de muhalefetim abim gibi.
Buna katılıyoruz hepimiz.
Ben de muhalefetim.
Nokta virgül kadar çalananı Allah ıslah eylesin, mümkün değilse kahreylesin.
Allah
Bir nokta koyandan da Allah razı olsun. Değil mi abi?
o kadar. Aynen öyle.
Peyniri gelmeli, şire gelmeli, yani adamı gelmeli, her şeye gelmeli kısaca.
Adamı gelmeli. Peki siz,
Daha iyi hizmet edenler gelmeli.
evet, Hanifi Başkan neler yaptı 3 yılda, hatırınızda var mı?
Yani herkes.
Ne gibi hizmetler yaptı?
Hanifi Başkan vallahi geldiğince çalıştı. Yaptı yolları ekstra, yolları yaptı.
Mesela yollar diyorsun,
Ondan sonra tesis getirdi. Şimdi gerek kültür merkezi yaptı, müze yaptı.
kültür merkezi, müze, ama yukarıda bir çılgın proje var, ben ona bayıldım. Onu biliyor musunuz?
Evet, aynen, aynen.
O yapılırsa hakikaten kader değişir.
Evet, teras, teras.
Evet. Orada bir de asma köprü falan yapılacakmış böyle.
Yani diyeceğim, öyle mi?
Köprü de geçti gelin.
Evet, inşallah.
<laughs> Peki bir puan verelim onun üzerinden.
10 üzerinden 10 verelim yani.
Peki.
Çalışıyor. Herkes çalışırsa iyi olur.
Peki. Hizmet var mı Çağlayancerit'e?
Bizim köye hizmet yok.
Genel anlamda baktığımız zaman
Genel anlamda bir şey yok. İlçede var hepsi, bizim köyde bir şey yok. Zor geliyor.
tamam, o büyük şehrin işi. Ona bir puan ver o zaman.
Yok, buraya bağlı.
Büyük şehire bir puan ver. Hani köy yolları falan.
Hiç puan bile vermek ki verek.
Tamam, 0 diyorsun büyük şehire.
Evet.
Çağlayancerit'e merkeze gördüğün kadarıyla hizmet yapılıyor mu?
Biraz yapılıyor.
Çalışma var mı eskiye nazaran?
Var.
10 üzerinden kaç puan o zaman?
9 verir.
Köy TV izliyorsun.
İzliyorum.
Köyde hayat var.
Aynen.
Biz gidiyoruz. Nereye gidiyoruz biliyor musun?
Nereye?
Çağlayancerit'in delisini arıyorum. Gördün mü?
Görmedim daha.
Şu tarafa gitmiş.
Bir bak abi.
Gel yardımcı ol. İşler nasıl? Şunu bir müziğe kapat. İyi mi işler? İyi. Peki Hanifi Başkan çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Bir puan verelim 10 üzerinden.
8.
8 diyorsun. Bir de Çağlayancerit'in delisi dedim. Baştaki dükkan derken bu başımı kastettiler, öbür başımı bilmiyorum. Bu baş mı?
Bilmiyorum vallahi.
Köy TV izliyor musun?
İzliyoruz.
Köyde ne var? Hayat var. Çağlayancerit'in en karizmatiği sen misin? Doğru. Ay canım benim. Delisi de sen misin ama. Hanifi Başkan'ı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Nasıl bir adam?
Yani güzel.
Çalışıyor. Dobra dobra.
Dobra dobra. 100 üzerinden 100.
Sen daha karizmatiksin o hikaye ya. Gençler, gençlik olarak Hanifi Başkan çalışıyor mu?
Evet, çalışıyor. Yani gözümüz olarak
Yani tarafsız, yansız, yalansız. Dobra dobra. Çalışıyor mu kardeşim?
Çalışıyor.
10 üzerinden?
10 üzerinden 10.
Diyorsun.
Evet.
Köy TV izliyorsun.
Evet.
Anadolu Gezginleri yıllar önce gelmişti, hatırlıyor musun? Sen çocuktun.
Evet.
Top oynadın, acıktın. Canım benim, hadi görüşürüz.
Okula gidiyor musun Emine?
Gidiyorum.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Birinci.
Birinci sınıfa gidiyorsun. Nasıl? Karne nasıldı?
Güzel.
Ne yapıyorsun?
Geziyorum.
Geziyor musun?
Evet.
Tanıdın mı beni?
He.
Nereden tanıdın?
Duruşumdan.
Duruşumdan tanıdın.
Evet.
Nasıl duruyorum ben?
Güzel duruyorsun.
Güzel mi duruyorum?
Evet.
Yamuk durmuyorum değil mi?
Yok.
Düz duruyorum.
Evet.
Sen nasıl duruyorsun?
Ben de güzel duruyorum.
Hazır ol.
O zaman bir selam verelim mi?
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Çağlayancerit'in karizmatiğini arıyorduk, bulduk. İsim ne ya abi?
Ünal abi.
Vay vay. Başkan çalışıyor mu?
Başkan bu aralar çalışıyor.
Almanya'da. Bizi izliyor musun Köy TV'yi?
Evet.
Köyde ne var?
Hayat var. Evet.
Abim bizi izliyor. O zaman Almanya'dakilere bir selam gönderelim.
Bizi tanıyan herkese selam olsun.
Ve diyoruz ki Almanya'da tıraş için nereye gelsinler?
Danimarka.
Bende bir sanatçı tipi var böyle ya.
Yok abi, ben sanatçı Yok böyle bir şey yok.
Ciddi söylüyorum. Ciddi söylüyorum var.
Canın sağ olsun, varsa var.
Bizim Antep tarafı falan, Urfa tarafı sanatçıların tipine benziyorsun.
Ya olabilir, insan insana benzer.
Ses konuşması, lehçe. Buralısın değil mi sen?
Buralıyım abi.
Çalışıyor mu Antep başkan?
Ya iyi yani, normal.
Puan verelim 10 üzerinden.
10 üzerinden 10.
10 üzerinden.
10.
Da.
10 üzerinden 10.
Bir dakika, karizma burada abi, hepsi hikaye ya.
Adam. Yok abi.
Karizma burada ya.
Adam 10 üzerinden 10 çalışıyor. Gücünün yettiği kadar abi.
Tamam abi, tamam, karizma burada diyorum. Karizma sensin diyorum.
Evet,
Bir de Çağlayancerit'in karizmasını arıyorum ya.
Evet.
Saçlar benimki gibi sık.
Ya doğru söylüyorsun ya.
Tarak geçirin. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, ben teşekkür ettim kardeşim.
Çok güzel bir şehrimiz var.
Allah razı olsun, teşekkür ettim kardeşim.
İzliyorsunuz değil mi?
Ama köy TV izliyorum ya, hayvan resmi.
Köyde ne var?
Hayat var.
Devam ediyoruz.
Çağlayancerit cevizimizi özellikle tanıtmak için biz sizlere hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Neler? Şimdi ceviz, tabii ki cevizimiz çok meşhur. Festivaller yapılıyor. Dünya cevizi Çağlayancerit'te yiyor ama onun mamulleri var bir de.
Cevizin cevizli şu şekilde pekmezli sucuğu şu şekilde.
Evet. Of, of, of. Benim oğlan Ali Bora buna çok bayılıyor.
Sizlere ikram edeceğiz inşallah. Buraya kadar gelmişsiniz, tabii ki yaparız.
Abi bakıyor Ali Bora oğlum buldum cevizini. Buna bayılıyor abi ya.
Abi veririz. Şu şekilde sumak ekşilerimiz var. Bak orada dolabın üzerinde gözüküyor. Ve yayla balımız var.
Abi gezdir ya, öyle görmüyor. Bizim kameraman görmüyor.
Abi şöyle buyurun, şöyle buyurun, şöyle buyurun.
Gel oğlum gel ya.
Gördüğünüz gibi Çağlayancerit'in birbirinden güzel yöresel ürünleri var. Ahmet Bey, neler var burada?
Burada Nazlı Hanım, biz öncelikle sizlere hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Çağlayancerit adına biz teşekkür ederiz. Burada balımız var, yayla balı. Aynı zamanda keven ve çiçekle beslenmiş arılarımızın doğal yapmış olduğu balımız var. Sumak tozu eşkimiz var. Sumaktan yapılan, bu şeyden yapılan şöyle sumağın kendi öz suyu var. Yemeklerde kullandığımız sumak ekşisi.
Sumak ekşisi dediğimiz.
Burada pekmezimiz var. Burada ev yapımı kekiğimiz var. Şu şekildedir. Bu ev yapımıdır. Şurada nanemiz var. Bu da ev yapımıdır. Burada ada çayımız var. Dağ çayımız doğal. Burada vişnenin kurutulmuş hali var. Tutun kurutulmuşu var. Aynı zamanda bunun pekmezi var. Doğaldır, şifadır, şifa deposudur. Burada üzümden yapılan pestilimiz var. Bizim Çağlayancerit yöresi ağzı olarak adlandırdığımız bastık diye bildiğimiz.
Bastık, evet.
Bunun muska şeklinde yapılarak içine samsa dediğimiz, samsa diye adlandırdığımız ürünümüz var. Burada cevizden yapılan pekmez sucuğumuz var. Siyah sucuğumuz şu şekilde. Aynı zamanda kurutulmuş kışın çerez ve yemelik olarak biriktirdiğimiz incirimiz var.
Yine vitamin deposu.
Vitamin deposu. Aynı zamanda burada sucuğumuz var. Köpüklü sucuğumuz. Bu da pekmez sucuğumuz. Biraz yapımı zahmetli bir üründür. Kendim tarhanacı olduğum için yöresel olarak tarhanayı da bizim en çok kışın tükettiğimiz tarhanayı, doğal antibiyotiktir bu. Gribal enfeksiyonlar geçiren insanların hastaneye, doktora gitmesine gerek kalmadan doğal bir şekilde terleme yoluyla atabileceği bir ürünümüzdür bu.
Bu çerezlik oluyor değil mi?
Çerezliktir, çipstir bu. Buradaki ürünleri biz ne kadar kendimiz yani sözlü ifade etsek de yerinde görmelerini biz bütün Türkiye'ye tavsiye ederiz. Gelirlerse misafir ederiz. Kendilerine de bu ürünlerden inşallah ikram ederiz. Tadına bakarlar inşallah, durumu da yerinde görmüş olurlar. Çağlayancerit'imizi inşallah tüm Türkiye sizler sayesinde tanıyacaktır.
Karpen PVC ve Alüminyum'un hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam edecek.